Ve Yağmur bize gitme adayını söyleyecek şimdi. Dördüncü gitme adayı kim? Yağmur bize söyleyebilirsin.
Geçen de kendisini yazdım, açıklamasını da yaptım. Bu yüzden Gökhan diyorum.
Artı parantez olarak da şunu söylemek istiyorum. Erkeklerin beni yazmasındaki tek amaç benim Hikmet'i yüceltmiş olmamdır. Çünkü ada yaşantısı çok iyi olduğu için ben de beylere esprili bir şekilde bizim erkeklerimiz biraz zayıf demiştim. Bundan kaynaklı olarak da alt zeminde Hikmet'e etmiş olduğum iltifatlar yatıyor. Daha önceden de zaten Furkan elenmeden önce de benim sakatlığımı bahane edip beni potaya koymak istemişlerdi. Ama ben hiçbir zaman onlara karşı ne bir birebir ne bir saygısızlığım oldu.